Merhaba arkadaşlar, bugün Counter Strike Global Offensive modunu inceliyoruz Minecraft'ta. Mod gerçekten çok zevkli, çok keyifli fakat çok eksik bir mod. O yüzden modu biraz eleştireceğiz bu videoda. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Modun en güzel, en sevdiğim yanı kasalar olması. Bildiğimiz CSGO'daki gibi kasa açabiliyoruz. Kasa yapıyoruz ve kasa açıyoruz. Ve bıçaklarımız var. Bildiğimiz oyundaki bıçaklar. Bakın hatta oyunun en pahalı bıçağı buydu galiba. Tiger Tooth, karambit türü bir tane. Bende de karambit var ama <laughs> Tiger Tooth değil tabii ki. Kaplan dişiydi galiba bu. Mesela bu var oyunda falan. Güzel güzel bıçaklarımız var bakın. Her türden bıçağımız, işte bayonetinden tut şeyine kadar hepsi var. Burada çok gerçekçi. Evet, şu an Windows'dayım. <laughs> Map de bu arada aşağıdan indirebilirsiniz. Modu da aşağıdan indirebilirsiniz. Ve ikisini de aşağıdan indirebilirsiniz yani map'i ve modu. Ve videoyu lütfen arkadaşlar beğenmeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Benim için çok önemli, biliyorsunuz böyle şeyler. Şimdi kasaları hemen gösterelim. Bu arada tamam neyse onu sonra söylerim. Kasalarımız şu şekilde. 5 tane kasa var yani. 1, 2, 3, 4, 5 tane kasa var. Yaz kasası. Yani şu yeşil olan. Bakın aynı oyundaki gibi bu şekilde yapılıyor. Zümrüt. Bu şekilde 5 zümrüt, 1 diamond block. Şunu söyleyeyim, diamond block bir tane mecbur gidiyor kasa için. Bir kasa için diamond block bir tane feda edeceksiniz. Bakın hepsinin yapılışında bir tane diamond block ortada veya hatta şurada bir tane diamond block gidiyor yani her seferinde. Şimdi yaz kasası böyle yapılıyor bu şekilde. Çok zor değil. Zümrütler biraz zorlayıcı. Diamond block biraz zorlayıcı işte. Diamond block zaten hepsinde olacak. Gözden çıkaracaksınız onu. Bu şekilde zümrütle bunu yapabiliyorsunuz. Her birinden burada ayrı ayrı bıçak çıkıyor arkadaşlar. Kasalardan bıçak çıkıyor. Yani modun güzelliği bu. Silahlar, gerçi zaten silahlar demeyeyim. Burada modu eleştireceğim. 2 tane silahımız var. <laughs> Bu çeşitli değil yani. P90 ve keleş var. P90 modül biliyorsunuzdur zaten bunu. Ben de kullanıyorum bunu o gerçek oyunda. Bu işte silahlarımız craft edilebiliyor. Bakın bu şekilde işte keleşi böyle yapabiliyoruz mesela. Çok ucuz bir maliyete keleş yapabiliyoruz. Ama P90 gerçekten ateş pahası. Bakın demir blok istiyor, diamond blok istiyor, lapis lazuli blok istiyor, demir bir tane istiyor. Bayağı bir bunu yapmak için bir şeyler harcıyoruz. Zorluyor yani bizi. Keleş daha ucuz bir maliyete geliyor. Kasalar aynı zaten oyundaki gibi. Açması zor. Yani hani anahtarı hatta 7 lira mı neydi oyunda da yanlış bilmiyorsam. En son öyleydi. Yani bıçaklar diyeyim hatta size pahalı. Bıçaklar oyundaki gibi pahalı. Bıçak yapmak için, bıçak almak için oyundaki gibi <laughs> yine hadi fazla bir maliyete girmeniz gerekiyor. Bıçak her türlü pahalı yani modunda bile pahalı anasını satayım. Evet, bu şekilde bıçaklarımızı çıkarmak için ilk öncelikle arkadaşlar bunları böyle yapıyoruz. Hepsinin yapılışını tek tek geçeceğiz. Böyle sağ tıklayıp yere koyabiliyoruz. Ve bunları Game Mode 0'dayken sadece sol tıklayınca böyle kırıyoruz ve açıyoruz. Bakın bundan mesela karambit çıkıyor, gördünüz mü? Tiger Tooth karambit çıkıyor. Hepsinden ayrı ayrı bıçaklar çıkıyor böyle. Bu şekilde güzel güzel bıçaklarımız var.
Yani kasalarımız bu şekilde. Şimdi kasalarımızın isimlerine bir bakalım. Hangi kasalar? Yaz kasası, firar kasası, daha sonra normal kasa, kış kasası ve Anka operasyonu kasası var bir tane burada. Şimdi Anka operasyonu kasasını yapmak için ilk öncelikle bizim firar operasyonu kasası yapmamız gerekiyor. Bu şekilde bakın. Ve yanına bir tane diamond koyduğumuzda, blok diamond koyduğumuzda Anka operasyonu kasası oluyor. Şimdi firar operasyonu nasıl yapacağız onu <laughs> göstereyim. Firar operasyonunda bu şekilde bir tane diamond blok tekrar işte koyuyoruz buraya. Ve bu şekilde de bayağı bir şey diziyoruz aslında buraya. Bakın demir blok, demir. Hani çok zor şeyler değil ama çok çeşitli şeyler diziyoruz. Bayağı bir şeyi gözden çıkartmamız lazım yani. Bu şekilde de firar kasası yapıyoruz. Daha sonra normal kasamız da bu şekilde yapılıyor. Golden Apple, Redstone, Cart Curt. Kış kasamız bu şekilde yapılıyor. Mavi eşyalardan genellikle lapis lazuli blok falan. Bunu zaten göstermiştim. Evet. <laughs> Yaz kasasını da zaten bu şekilde yapıyoruz. Kasalarımızı yapıp böyle bıçaklar çıkartabiliyoruz. Bıçaklarımız çok gerçekten fazla vuruyorlar. Ve şöyle bir şey var oyunda. Bot doğurabiliyoruz. Bildiğiniz gibi CT, T bunların hani şeylerini doğurabiliyoruz. Fakat sadece anti'yi doğurabiliyoruz. Yani CT'leri doğurabiliyoruz. Terörist biz gibiyiz yani modda. Hani mod gerçekten çok eksik bir mod ama yine hani idare eder, güzel bir mod gerçekten. Yapanın emeğine sağlık. Buradaki ben suçu modun bu yapımcısına bulmuyorum. Kaliteli freelance mod gibi yapımcılar neden buna el atmamış onu kınıyorum yani. Neden hani bu insan demek ki yapamıyor. De bir de siz el atın, siz yapın yani. Hani bu yapımcı mesela bunu çok güzel yapamamış. Sadece kasa olayı güzel olmuş. Diğer olaylar çok hani dandik. İki tane silah var lan, iki tane silah. P90'la keleş var lan. Niye M4 daha bilmem M4? Hiçbir şey yok lan. Sadece bu ikisi var ya. Hani çok bence kapsamlı bir şey olması gerekiyordu. En azından bir alım satım şey de olması lazımdı. Yani kombinasyon da olması lazım burada. O mantık da olması lazım. Market mantığı olması lazımdı. Ama hani yapılamayacak şey değil bu. Freelance modu yapımcısı bence bunu gelip yapabilirdi. Ama hani uğraşmamışlar. Bu adama kalmış. Bu adam yapmış. Hani bunun da elinden geldiği kadar tabii ki. Onun da eline sağlık tabii ki. Ben gerçekten hani bir şeyler biliyor olsam, bayağı böyle hani market mantığını falan yapabiliyor olsam bu modla gerçekten uğraşırdım ve hani bizim için yapardım yani. Güzel bir şey olurdu çünkü. Neyse. Şimdi anti terörist bu şekilde, yani CT'leri bu şekilde doğurabiliyoruz. Ve bunlar bize survival moddayken saldırıyorlar. Hemen şöyle göstereyim. Survival moddayken bakın böyle bize saldırıyorlar. Bu şekilde bunları bıçaklayabiliyorum şu an. Dur, bayağı da hızlılar ha. Ellerinde burada keleş var. Hani modun yapımcısına bir kez daha buradan Allah belasını versin. Ellerinde, antilerin ellerinde keleş var. Doğdukları anda yani. Neyse işte bu şekilde <laughs> ellerine keleş vermiş. En azından P90'ı verdi mi yani hani. Geri zekalı seni. <laughs> Adama çok küfür ettik. Neyse bu şekilde işte botları da doğurabiliyoruz böyle, anti terörist botlarını. Biz sanki teröristmişiz gibi de onlar bize saldırıyor. Şimdi silahların hani nasıl ateş ettiğine gelelim. Keleşe gelelim, bir de P90'a gelelim tabii ki. P90'ı da şuradan alalım hemen.
İğrenç. Hani hiçbir animasyon, sestir, mestir hiçbir şey yok zaten. Sadece ne? Sağ tıklayıp yay ok mantığıyla, Vanilla'daki yay ok mantığıyla bu şekilde ateş ediyorsun. Başka hiçbir özelliği yok yani bunların. Animasyondur, sesidir, mesela hiçbir şey yok. Şöyle B'de bir savaşalım bakalım şunlarla. Yay ok mantığı arkadaşlar. Tamamen yay ok mantığı. Keleş biraz daha böyle seri atıyor. Tamam, buna da eyvallah. Hani zaten biz hani CS oynuyoruz. Hani burada biz zaten bunlara çok önem verseydik bu şekilde animasyondur, sestir, mestir, grafiktir. Gider Battlefield oynardık, gider şey oynardık. Call of Duty oynardık zaten. Hani CS'de zaten biz bunlara önem vermiyoruz. Tamam hani güzel. Böyle de hani idare eder. Şöyle ok yay mantığıyla da güzel olmuş hatta. Bak seri seri atıyor sonuçta. Hiçbir zararı yok bunun bize. Bu şekilde de oynayabiliriz. Fakat hani çeşitlendirmemişsin abi ya. Ben bunu kınıyorum gerçekten, modu çeşitlendirmemiş hiçbir şekilde. İki tane silah koymuş. Neyse, buna da şükür. Bu şekilde modumuz arkadaşlar. Kasa mantığı gerçekten benim çok hoşuma gitti. Kasalar tekrar göstereyim, şu şekilde gözüküyorlar. Bu şekilde gerçekten kaliteli bunlar. Burayı çok güzel yapmış modu yapımcısı. Neyse arkadaşlar. Şunun da haberini vereyim. Mükemmel serilerimiz geliyor ve şöyle söyleyeyim size. Hani bir mod yapmıştım ya ben. Bir tane daha mod yapıyorum. Manyak bir şey. Günlerdir onun üstünde çalışıyorum. Gerçekten zaten ilk moda 36.000 like geldi yaklaşık. 36.000 like lan, düşünsene. Bayağı bir geldi yani. İlk Türk yapımı mod diye paylaşmıştım. Ona gerçekten çok güzel bir ilgi gelmişti. Çok teşekkür ediyorum bunun için. İkincisi de geliyor arkadaşlar yakında. Uzun süredir üstünde uğraşıyorum. Yani güzel. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.